cansız toprakta bulunan taş parçalarının günün birinde canlı bir varlığı oluşturması şüphesiz düşünülemez. Ancak bazı insanlar tam da bunu iddia ederler. Yani atomların kendi kendilerine bir araya gelip sözde evrimleşerek canlıları oluşturduklarını ileri sürerler. Bunun akla aykırı bir iddia olduysa çok açıktır. Çünkü atomların bir bilinci ve dolayısıyla kendi kendilerini organize etme gibi bir yetenekleri yoktur. Örneğin herkes bilir ki alüminyumun ...plastik ve benzinle karışması durumunda ortaya bir uçak çıkmaz. Bu maddeleri ancak bir uçağı oluşturacak şekilde... ...bilinçli bir biçimde, çok ince hesaplarla bir araya getirdiğiniz takdirde ortaya bir uçak çıkar. Dolayısıyla uçağın var olması için... ...alüminyum, çelik, plastik gibi ham maddelerin var olması yeterli değildir. Uçak ancak bilinçli bir tasarımda oluşur. Canlı sistemler de aynı bu şekildedir. Bir canlının hücresi de... ...cansız atomların çok özel bir tasarımla bir araya getirilmesiyle oluşmuştur. Canlı hücrelerinin büyüme, çoğalma ve benzeri özellikleri... ...moleküllerinin niteliği değil, mükemmel bir tasarımın sonucudur. Bu tasarım ise Allah'ın cansız atomlardan canlı varlıkları yaratmasıdır. Taneyi ve çekirdeği yaran şüphesiz Allah'tır. O... Diriyi ölüden çıkarır, ölüyü de diriden çıkarır. İşte Allah budur. Ölü ise nasıl oluyor da çevriliyorsunuz?